Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Salih. Bugün bu gördüğünüz gibi American Group Kupa Star GS yapacağız. Sonu çok iyi, sonunu çok iyi yapmışlar. GS yazmışlar. Bu arada paketin içindekilerine bakalım. Gördüğünüz gibi bu fena değil. Şu var. Bu oyuncu var. Tevez var, Tevez. Yani süper bir paket var. Bu Falcao var, Fernando var. 113 tane oyuncu var paketin içinde. İnşallah biri çıkar diyorum ve paketimi GF'ye öyle diyorum. Siyahın arkasından bastı. Ya amına koyayım seni. Şu an kaleci bir çok oldu. Romeo diye bir kaleci var. MyClub üyeleri için yapacağım ve kalecimi eleştireceğim. Bizim kaleci biliyorsunuz çok kötü. İyi oldu abi diyorum. Başka bir şey demiyor. Ronaldo'nun peşindeyiz. Arkadaşlar bu arada MyClub maçları yapamıyorum ama yapacağım yakında. Bunun videosunu çekemeyeceğim ne yazık ki. Şimdi şöyle koyuyoruz. Ve takım kimyası 61 oldu. Ayağını kadar bende yok. Neyse arkadaşlar, bölümün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim beğeneceğim ve bay bay.